Evet YouTube. <laughs> Phasmophobia oynuyoruz abi. Phasmophobia mıydı kanka? Neydi adı?
Katkı nasıl değiştiriyor?
Kanka değiştire basıyorum, değiştiriyor.
Tamam.
İkimiz de ilk defa oynuyoruz. Ee, hazır verdim. Hazır değil.
Kanka dur ben bir karanlıkta hiçbir türlü gözükmeyeceğim hayrete de. Sistem bug'ı. Let's go.
Allah, oyun çöktü.
Yok yükleniyor kanka. Bırak onu kendine.
Ne oldu? Heh, Allah. Ee, ben tek başımayım.
Geleceğim kanka. Bende S S D yok ya.
Ha, pardon. <laughs> Pardon.
Kanka sakin ol. Şimdi Hayatın hikayesi falan da var. Hayatle konuşabiliyoruz oyunda. İzledim bilmiyorum.
Aa, hangi tuşla konuşuyoruz?
Hayat, hayatta şey diyorsun, yaşın kaç? Saldırıyor musun? Gibi örnek olarak. İngilizce söyleyebiliyorsun.
Oha.
Çok eğlenceli bir oyun sana.
Oha. Bakalım.
Mesela bana bir işaret ver diyorsun. Işıkları açıp kapatıyor falan.
Aha.
Can you give me a sign diyorsun örnek olarak. Işığı açıp kapatıyor. Ne bileyim mumu falan söndürüyor. Mum koyduysan bir şeyler yapıyor. Değişik değişik. Yalnız bir yoklayalım. Eğer benim internetime göre açıyorsa sunucuyu sen aç. Benim internet kötü çünkü. O aklıma gelmedi.
Tamam.
Şu an geldi.
Allah.
Mesela
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
kanka bak burada yazıyor. Gel buraya.
Allah.
And remember to check the
Heh.
Gel. Ha.
whiteboard for help.
Kanka burada burada.
Got the intel.
Bak arkanda. Ha.
Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Allah cezanı vermesin. Ha.
Ne tür bir hayaletle uğraştığımızı keşfedin. İkinci hedef yüzde yirmi beşin altında ortalama bir akıl sağlığı elde edin. Üçüncü hedef ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesinin şahit olmasını sağlayın. Dördüncü hedef E M F okuyucu ile doğaüstü olay kanıtı bulun.
Hayat.
Senin için biraz daha araştırma yaptım.
Hayat olsun.
Görünüşe göre hayaletin adı Karen Thompson. Bu hayaletin sadece yalnız olanlara cevap verdiği söyle. Hay amına koyayım. Onu kızdırmak ve biraz paranormal aktivite elde etmek için adını sürekli söyleyebilirsiniz. Günlüğünüzü kanıtlamayı unutmayın. Bazı hedefler sadece olay yerinde ayrıldığınızda tamamlanır. Ee, hangi tuşla konuşuyorum?
Kanka E S C'ye basarsan sağ üstten günlüğe bas. Orada eşyalar meşyalar okuyabiliyorsun. Lanetli eşya, değişik bir şey falan. Kanıt nasıl toplayacağım? Fotoğraf falan filan diye.
Akıl sağlığı beş.
Kanıta gel mesela.
beş.
Mesela bir odaya gittin. El, bak ev, bir ön olarak şey var.
Hı.
Sen dondurucu soğuk mesela. Şurada bak şey var. Gel yanıma. Aa, nerede onun? Aa bizde yok ama. Şu an var mı? Yok. Hayır. Örnek olarak şu makine var bak kanka burada. Işık bakıyorum bak. Kırmızı mırmızı yeşil bir şey var zaten.
Hı hı, evet.
En soldaki en sol en sol.
Evet. Ha, tamam işte şu işte.
Ha, onu alacağım mesela sol tıkla. Sol tıkla mı oldu? Öyle bir şey. Eyle mi sol tıkla her neyse.
E ile aldım aldım.
Sol tıkla çalıştırıyorsun galiba. Bas bakayım çalışıyor mu?
Yo. Heh, sağ tık.
Ha. Örnek olarak o mesela ikide.
The owner left us a key.
Aa, yere attım. Yere attım.
On the desk for you.
Kanka. Ha, aldım tamam aldım. <laughs> Aldım aldım tamam.
<laughs> Kanka şu fenerse al bunu. Şu fener galiba. Şu alt kattakini al bakayım neymiş. Alttakini.
<laughs> Dur bakayım.
Alt taraftakini.
Dur bir dakika. Aldım. Ne bu?
Lan aldığım şey nereye gitti? Tuşu ne? Ya oğlum hiç bakmadık bunlara. Direkt girdik çatı pat diye.
Oğlum çok komik görünüyorsun ya. Çok komik. Çok komik görünüyorsun.
Lan ne? Lan.
Ee ben...
Ha.
Aha.
Ha. O, o şey.
Aa, mor ışık bu. Mor ışık.
Parm parmak izi falan görebileceksin onu.
Ee, kamera var bir de.
Lan şeye nasıl geçiyorum fenere? F mi G mi ne? Oğlum biraz bak.
Lan kamera var ama açık değil mi o?
Kanka dur. Çömel elini al. Eşyayı al. El feneri T'ymiş. Okey. Sal beni. Hah. T'ye bas.
Neye?
T. T T. Klavye T.
Bastım.
Yanıyor değil mi sende de?
Hayır.
Sende fener yok çünkü. Okey. Bende var.
Ah.
Bak elimde. Hah, gel.
Neredesin? Ananız.
Kanka. V tuşuyla konuşuyorsun.
V mi? Şu an? V değil mi? One.
V, V, V. O diğerini eline al. Şu diğerini eline al önce.
Tamam açtım.
Anahtar almadık. Şurada anahtar olması lazım. Burada bir yerde. Nerede lan?
Akıl sağlığımız ne durumda?
Yok daha bir şey yok.
<laughs> Bunlar işimize yaramayacak mı? Bunları almıyor muyuz?
Anahtar nerede lan?
Aa, burada buldum anahtarı.
Al kanka E ile. E tuşuna bas.
Aldım.
Gider.
Hadi.
Oğlum ben hiç böyle oyun oynamadım. Ben hiç korku bana hiç gelmiyor ya.
Abi bismillah abi, ben de çok korkarım ben ama. Neydi adı? Thompson neydi?
Kanka.
Çok korkuyorum, dur.
Dur sakin ol. M F ile gezelim.
Kanka.
M F'yi aç.
M F açık. Yara, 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 yarantığın adı neydi yarantığın?
Günlük ev değil. Nerede lan? Nereden bakıyorduk onu? Bakayım. Ha, Karen Thompson. Sadece yalnız olduğunu cevap veriyormuş. İsmini birkaç kere söylersen sinirlenip sana saplıyor. Haberin olsun. Adar ismi söyler.
Ha. Bu ses nereden geliyor?
Karen Thompson, are you here? Cevap ver. Kanka ağzımdan şey çıkarsa bana söylesene, böyle bir soğukta böyle duman çıkar ya.
Soğukluk.
Aynen.
Okey okey okey. Karen.
Oyun sesini sen kapatmam lazım. Ben sağırım diyor.
Ben de kapatayım. Nasıl kapatacağım? Dur. Kapattım.
S S çıkıp sonra çıkıyorsun.
Tamam kapattım. Okey. Kanka. Kanka neredesin? Tamam tamam tamam. Ee, kayboldum ben şu an.
Ha.
Heh.
Bodrum. Yok yok yok. Hiç gerek yok. Gel gel gel. Hiç gerek yok.
Gidelim, gitmeyeyim mi?
Gidelim mi?
Oğlum bende şey yok ama ışık yok. Işık olmayınca çok... Kanka evet. Me Allah osurdu biri, dur.
M F artarsa söyle bana.
Tamam tamam. Art. Yo artma artma.
Burada bu arada.
Ses geliyor.
Konuşuyor. Konuşuyor.
Ses geliyor. <laughs> Hayır. Ne oluyor?
Radyoyu çalıştırıyor bak.
Ne oğlum, ne yapacağız? Ne yapacağız?
Gel. Radyo üst katta, burada değil.
Neredesin?
Gel gel buradayım gel.
Kanka ışığımızın olmaması çok kötü ikimizin de.
Bende var.
Ses yaptı. Karen, are you here? Ama M F'ten hiç ses çıkmıyor.
Üst katta, burada değil. Üst katta.
Ama sen çok hızlı gidiyorsun, göremiyorum seni. Heh.
Shift'le gidiyorsun kanka.
Allah'ım. Benim de M F var ama artmaya başladı. Yo. Allah. Aa.
Ya da.
Arttı. Burada. Burada.
Hayır geliyor. Bana geliyor.
Nerede?
Bana geliyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kaçtım ben. Ben kaçtım.
Çok korkuyorum.
Kalbim gidiyor siktir. <laughs> Ne avradım?
Nasıl geldim buraya ben bilmiyorum.
İki tane, iki tane görev yaptık.
Kanka çok korkunç.
Kanka.
Korktum.
Daha konuşmadık bile yavşak bu ne?
Çok korktum.
<laughs> Kalbim gidiyor.
Kanka benim benim bu ışık mışık almam lazım benim.
Bir dahaki roundda paramız yok şu an, o yüzden alamadım.
Ha, ikimiz o yüzden mi alamıyoruz?
Aynen. Para yok ki.
Oh, yüzde yirmi beşin altında ortalama bir akıl sağlığı elde edin diyor. Altında mı? Kafayı yeriz oğlum altında.
Ne tür bir hayat varsa keşfedin. Ha, dur.
Ben resim çekebiliyor muyum peki?
Bakayım o ne?
Aa, çekiyorum.
Keşke gel çekseydin ha, para verdi kesin.
Aa.
Neyse bir daha bize o <laughs> saplama gelir o bize.
Ben bunu bırakacağım ya.
Şu şu ne?
Bu elimdekini nasıl bırakacağım? Ha, G ile.
F G G. Şu ortadaki neymiş ona bakacağım.
Aha. Dur aldım ben. Ne bu?
Ne yapıyor?
Aa, bu konuşuyor galiba kanka. Al bakayım bir. Atıyorum yere.
Hadi. Ha dur. Şunu hadi.
Bu ne yapıyor? Aa, kanka bu sensör.
Kameralar ne ayak buradakiler?
Hareket sensörü bu. Koy öne geç ses ver.
Aa.
Ha. M F beşi gördüm. Elinde miydi? Değil değil mi?
Elimdeydi kanka. Sarıya turuncu oldu.
beş oldu mu?
beş dediğin kaç? iki, dört oldu. üç de olmuş olabilir. Korkudan bilmiyorum.
Bir tur daha deneyeceğiz ya.
Anasını avradını. Yavaş git kanka, ışığım yok. Bir anda ıssız kalıyorum amına koyayım ya. Aha, radyoyu açtı gene. Hiçbir şey görmüyorum. Allah kahretsin. Biz hayaleti bulmaya çalışmıyor muyuz kanka?
Ha, kamerayla geç fotoğrafını çek.
Kamera mı?
Evet.
Kanka M F açacağım. Bir dakika dur. Yok bir şey, bir şey yok burada. Burada bir şey yok. Biz, bizim amacımız bu hayaletin ne olduğunu bulup teşhis edip günlüğe yazmak değil mi? Kanka kaybettim kendimi.
Ne? Ne yapalım biliyor musun?
E, elimde e, e, elimde şey var ama.
Gel. Kaç oldu? Düştü mü? Daha fazla. Düşmüş. yetmiş beşe düşmüş. Yuh. Ben bunu bir salıyorum. Buna psik olmuyor. Al.
Ya benim elimde kamera var da kamera ne işe yarıyor acaba? Kamera da bence bir işe yaramıyor şu an.
Fotoğraf çekici çekebiliyorsun da bu ne? Bak bunu yerleştirebiliyorum mesela.
Nereye?
Önündekini. Foto yerleştiriyorsun.
Elimdekini mi?
Benim bitti, attım yere.
Ha. Dur. Ay.
Gel, gel büyük fenere geçtim gel. Dünyayı aydınlatıyorum şu an.
Bir dakika. Aa, ben bunu yerleştireyim mi acaba kanka?
Olur da yerleştirebileceğim mi? İzin verecek mi kadar?
Bilmiyorum. <laughs> Neyse gel gidelim, tamam.
M F gelince bakacaktık burada M F'den ya. Buraya bakamadık.
Mesela sağ tuştan mesela günlük diyoruz ya, burada kanıt olarak ne var şu anda? Ee, hayalet küresi yok, ruh telsizi yok.
Görmedik hiçbir şey.
Yani biz kanıtta burada keşfedeceğiz ve doğrulayacağız değil mi? Hayal, buradan da para kazanacağız sonra. Şey gibi. Supernatural gibi aynı.
Aynen de şu an yapamıyoruz çünkü çoğu parçamız yok, şey yok, makine yok.
O zaman gidelim kanka, yapacak bir şey yok hadi. Ama benim ben nereden ışık alabilirim? Işık almam lazım benim çünkü. Allahu Ekber, ne oluyor?
Gidelim geri, bunu yapamayız şu an. Bak bir alet alıp geri gelelim.
Oyun yükleniyor.
Ev sende fener de yok. Sen öyle çıldırırsın, hiçbir şey görünmüyor. Ben biliyorum onu öyle geride.
Kanka çok kötü.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
İyi.
Para veriyor mu?
Verdi, yirmi dolar verdi. Ee, el feneri alacağım bir tane ben. Nasıl alacağım?
Ek, satın al sonra ekle. Ama el feneri kaç para? otuz dolar yetmiyor ki. Püh.
Ananı avradını, on dolar daha mı lazım?
Aynen. Bir tur daha girelim. Giriyorum.
Gir gir devam.
Hazır ne veremiyorum? Ha, hiç seçmedim çünkü. on alalım. Bu kadar.
Ha?
Daha kolay bir, daha kolay bir yere seçtim. Hazır değil.
E, hadi bakalım. Rastgele oynanmıyor mu öyle?
Yok, map'i ben seçiyorum kendim.
Hmm, okey anladım.
Mesela çok sıkıntılı yerlerde var. Hazır ver kanka. Ha, ben ver, ben ver. Hazır ver hazır.
Ha, pardon. Ah verdim.
Oğlum çok korkunçtu. Ben kalbimi kaybettim burada. Nasıl kaçtım kendim bilmiyorum. Hayatı görmemle üç yüz altmış demem aynı anda oldu bu arada.
Ve beni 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 niye o kadar bıraktın yalnız? Arkamı bir döndüm, kimse yok arkamda.
Kanka ben direkt şey.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
<laughs> Aha bak, hayaleti fotoğrafını çekin diyor.
Aha.
Remember to check the whiteboard for help. Had no reports of violence, but keep an eye out.
Hayaletin üstüne uzun hayaletin tuzun üstünde yürümesini sağlayın. Tuz yok ki.
Bak mesela bak şeyin ismi aynı. Ama bu sefer bak herkese cevap veriyor, görüyor musun?
Ne diyor? Senin için biraz daha açmadı. Görünüşe göre hayaletin adı Karen Anderson. Bu hayaletin herkese cevap verdiği söyleniyor. Bunu kızdırmak ve biraz paranormal aktivite elde etmek için adını sürekli söyleyebilirsiniz. Hmm.
Üçüncü görevi yapamayız mesela. Çünkü tuz yok muhtemelen bizde. Paramız olmadığı için.
M F okuyucuyla doğaüstü olay kanıtı bulun. Ne tür bir hayaletle uğraştığınızı keşfedin. Tamam dur. O zaman
Sen ne yap biliyor musun? Şu feneri sen al. Fener al.
hayır hayır sen feneri al kanka.
El feneri sen al.
Ben arkadan şeyle geliyorum. M F e, neydi onun adı? Onunla.
M F'yi ben çaldım. Bu sefer sen al feneri. Değişiklik olsun. Gel.
Tamam. Başka bir şey almadım yanıma. Ama resim istiyor bir de. Resim. Sen ka- kamerayı aldın mı?
Alacağım şimdi.
Kamerayı kursak ya kanka içeri direkt.
Tarafı nasıl çektin bunu? Hangi tuş?
Sağ tuş, sağ tuş. Dışarı çıkman lazım ama.
Nasıl çekmiyor?
Ha.
Ha. Ha, çekme sınırlı.
Allah yağmur da yağıyor.
Kanka hiçbir şey gözükmüyormuş. Siktir gerçekten.
Ya gel.
Map, bu, bu, bu map biraz daha küçük burası. Biraz daha küçük.
Anahtarı almadık. Dur bekle.
Aldım mı aldım. Nereye gidiyorsun? Gel gel.
Aldım. Aldın mı? Tamam. Dur yoruldum yoruldum. Welcome diyor.
Oğlum fenersiz çok kötüymüş. Bu ne? Oha. Hiçbir şey görmüyorum fenersiz.
E açmıyor muydu oğlum? P mi açıyor?
Mouse'u basıp tutup sonra sol tıkla kaydıracağım böyle. Mouse.
Ha pardon. Hello Karen. Are you here?
Korkunç amına kodumun her şey.
Kamerası hiçbir şey gözükmüyor. Bu arada işte lambası hiçbir şey gözükmüyormuş gerçekten.
İşte onu diyorum ya kanka.
Haklısın bu arada.
Buraya bir bakacağım bir dakika.
Sol tıkla basılı tutup sağa doğru kaydır mouse'u.
Açıl.
Ne oldu? Neredeyiz? Hiçbir şey görmüyorum. Simsiyah.
Karen, are you here? Aha. Ses geldi. O ne kanka?
Aç, ışıkları açabilmemiz lazım. Nerede şeyler var? Lamba şeyleri bulsana. Işık açma şeyleri, tuşları. Hah.
Oh be.
Hah. İçeri geç, içeridekileri de açalım öyle. Sonra gezelim.
Tamam dur.
Oraya değil, normal içerideki yere git.
Tamam dur bir dakika. Çok korktum. Ayağıma kramp girdi gene ama. Oh. Gel. Geliyor musun?
Açsan ışıkları. Heh. Şükürler olsun bu. Abi biz bunu diğer geçene niye yapmamışız ya?
Gerçekten ya. Güzel. Hadi gel.
Kapıyı böyle, kapıyı böyle full açık bırak ama ağzımızı sıçar yoksa.
Ha doğru, pardon, ben de kanka arada bir sen de konuş da altıma sıçacağım çünkü şimdi.
Bu ne? Buradaki yeşil bir şey ne? Bende yeşil bir şey var mı? Bug'lı mı?
Bakayım ne o?
Sende yeşil mi?
Şey lan, kesme tahtası o.
Bende bug'lı o yeşil, biliyor musun o rengi?
Benimki de yeşil. Yeşil kesme tahtası olamaz mı?
Bir şey aldım ele, ne aldım?
Ne aldın? <laughs>
Ele şuradan bir şey aldım.
Ne aldın? Bıçak mı aldın? Ah ben de aldım.
Yok.
Bıçak aldım.
Ne o?
Bıçak aldım.
Saklama.
Ama yok bir şey.
Neyse çağır bakayım birkaç kere Karen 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 açıl bakalım.
Karen. Are you here?
Çok açılma kanka. Or oradaki ışığı aç.
Hello.
Oradaki ışığı aç bana. Sen mi açtın kapıyı?
Kapı açmadım ya. Şeyde çekmecelere bakmaya çalışıyorum.
Kapı sesi gel.
Ne kapı sesi?
Sesi geldi bir yerde.
Ne kapı sesi?
Kapıyı sen mi açtın?
Hayır. Geliyorum, hazır mısın?
Dur bakayım. Hala bir E M F.
Allah. Ne oluyor?
beş beş beş.
Ananı.
Tamam, E M F beş var. E M F beş var.
Relax, relax.
Ne avradını? Ben de o ben de kapı açıldı diyorum sana, inanmıyorsun. Kanka ben E M F beşi işaretli.
Arkamızda geziyor.
Kanka
Fotoğraf lazım ama. Kamera kuralım. Nerede nerede geldin kanka? Nerede oldu mi?
E M F beşi işaretli. Tamam, bu var.
Tam kamerada koyalım, resim çeksin.
Şimdi bekle. Ben çekeceğim onu. Onu çek, onu elle çekiyorsun. Ben çekeceğim onu. Şimdi E M F'i bırakacağım, şeyi alacağım bir de. E, parmak izi var mı ona bakacağım. Ha. Gidelim geri.
Gel.
Moruk, ben diyorum kapı açıldı. Bir sıkıntı var.
Ben duymadım onu biliyor musun?
Nasıl lan?
Hayır sen yaptın zannettim yani en son. Oğlum sesi duyar duymaz arkamı <laughs> nasıl koştuğumu bilmiyorum.
Yapar mı oğlum öyle şey? Ben ölebilirim.
Kapıya kapıya bak, kapıya bak. Kap parmak izi arıyorsun ya, kapıya bak.
Arkasından mı girmiş?
Ka Allah kapıyı açtı. Kapıyı açtı, nereye açtı?
Bir şey yok. Bir yeri açmadı ya.
Bir, bir yere açtı. Bir yere açtı. Burayı açıyorum, gelsene kanka.
Kapıya ne oldu? Ne oluyor?
Ben bir şey yapmadım.
Ben açayım mı?
Aa, aa burada bir şey var. Tırnak izi var. Yo.
Nerede? Merhaba. Yok kanka mor parlıyor. Değil. Bir
Aha bir şey aldım kanka ben gene.
parmak izi yok. Dur şunu işaretli.
Şuralara baksana, şuralarda yok mu?
Ben kamerayı elime aldım. Yok kanka o oldu mu odada oldu.
E M F'i işaretledin mi sen?
İşaretledim.
Seviye beş dedin mi?
beş beş dedi. Kayıt şey kanıtlara gel. Orada bak.
Tamam ben de dedim.
Şuradan bir parmak izi yok. Parmak izi yok.
Parmak.
Dondurucu soğuk var mı? Ağzımdan nefes çıkıyor mu? Bak bir bana.
Neredesin? Neredesin?
O odadayım. Ağzımdan bir şey çıkıyor mu? Hava falan.
Yok hayır bir şey yok şu an.
Tam dondurucu soğuk yok. Şunu işaretleyeyim. Spirit Wraith Raiju üç tane kaldı.
Parmak izi yok dedik. Spirit Rate Raiju.
Hayalet küresi de görmedik.
Hangisi? Selamünaleyküm, yer var mı? Kankam Alp'cim hoş geldin. Aleykümselam. Ee, iki kişi giriyoruz şu an şimdi. Oyunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Şimdi biraz öğrenelim gelebilirsin. Biz bir kere bir deneyelim.
Biraz öğrendikten sonra tabii ki neden olmasın yani. Ben bu odaya gireceğim kanka o zaman.
Hangi odaya kanka?
Ay Bodrum bu. Kapat bunu.
Ya buradaki çocuk. Çocuk burada. Birkaç kere spamle çek yana fotoğrafını çekeyim. Karen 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 de spamle.
Allah. Işık söndü.
Dememe gerek kalmadı. Karen.
Karen.
Karen. Karen.
Are you here?
Karen are you here? Karen.
Hello?
Kapıyla, kapıyla oynadı demin.
Karen. Ne diyebiliriz kanka? Başka? Buradaysan ses et falan nasıl diyeceğiz bunları? If you hear, uh, ne, ne diyebiliriz başka?
If you hear, give me a sign.
If you hear, give me a sign. Karen, hello.
Çok az saplaması lazımdı. Çok fazla Karen dedik.
Karen, do you afraid man? Woman? What's your gender? Hello. Gel gel buraya gel. Yeter lan.
Ben bilerek bekliyorum sana gel fotoğraf çekeyim diye.
Karen. Karen.
Sen mi açtın? Sen açtın.
Karen. Pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım.
Konuşma dilin İngilizce mi bilgisayar? Hayır. Aha, ışık yandı, söktü. Türkçe konuşsam anlıyor mu peki? Türkçe konuşsam an...
Şeyse anlıyor musun?
Kerim burada mısın lan? Selamünaleyküm. Türkçe biliyorsan bir şey yap. Ses et. Bilmiyorum.
Kerim bize bir işaret ver.
Bir işaret lazım eğer buradaysan. Türkçe mi acaba bilmiyorum ki.
Ben oyun Türkçe yaptım da bir şey bir şey.
Ben de Türkçe yaptım.
Karen buradaysan bir işaret ver.
Karen.
Karen sen bir korkaksın.
Ananı sikeydim. <laughs> Kapattı, ışığı kapattı.
Karen sen bir korkaksın.
Bilgisayar dilinin İngilizce olması lazım hayaletle konuşmak için diyor. Nasıl ya? Ne alaka ya? Anlıyor ama duyuyor bizi.
Evet, geçen de bayağı sapladı bize çünkü.
Evet. Karen.
Aha, hiç, anla, hiç anlamıyorum şu an.
Ha, do you afraid man? Ha? Do you afraid? Give me a sign. Karen.
Vermediği saymı kaldı. Buna koydu şu.
Karen.
Karen.
Çok, çok korkuyorum bir dakika.
Show us yourself. Show us yourself.
Show yourself.
O da olur.
Karen.
Bakayım ne görev yapmışız ona göre çıkalım. Bir fener daha alabilelim bari ya.
Amca gidiyorum da bari. Orada tek başıma konuşuyorum milletle.
Akıl sağlığımız altmış dokuz altmış sekiz.
Oyun İngiliz yapımı. Ha, bizdeki kişiyi az çok biliyoruz diyor. Konuşma dili İngilizce mi demiş Alp. Ya ben bunu, bunu İngilizce mi yapmam lazım? Yani bilgisayar dilini mi İngilizce yapıyorum? Ne kadar saçma bir şey lan o.
Sanmıyorum öyle bir şey olacağını ya.
Öyle bir şey olmaz ya herhalde kanka.
Çok saçma oldu.
Ben işaretliyorum ya. Bence bence Raiju kanka bunu.
Ne kumarlıyor? Ha bir dakika, hayaletlerden bakalım hangisi saldırmıyormuş.
Peki nasıl bakıyoruz kanka?
Hayalet, şey, hayaletlere gel.
Günlük hayaletler. Raiju'ya bakalım.
Rage.
Neymiş? Raiju elektrik akımıyla büyüyen bir şeytan. Genelde sakin olsalar da güç altında kaldıklarında huzursuz olabilirler. Güçlü yönü Raiju yakındaki elektrikli cihazlardan gelen gücü çekerek daha hızlı hareket edin. Kanka bu bence ya.
Yeri neydi?
Diğer Wright'tı. Wright miydi? Bulabileceğiniz en tehlikeli hayaletlerden biridir. Aynı zamanda uçma yeteneğine sahip diyor.
O değil bence şeydir ya. Ben bence Spirit de olabiliyormuş. Spirit neymiş?
Spirit mi? Spirit'e bakayım bir de.
Saldırgan değillerdir. Ben Spirit'e verdim şu an burada.
Tamam dur ben de vereyim o zaman.
Spirit.
Tamam verdim. Ne yapmam gerekiyor?
Kanka buraya geliyorsun. Buna pıt diyorsun. Gel.
Verdim mi değil mi ben? Ama mavi yandı, bir şey demedi.
Vermiş.
Dedim.
Tamam demiş. Spirit demiş.
Yani bence Spirit o hayalet.
Sol altta konuşma yaz. Windows logosunun yakınında konuşma ayarları. Abi Discord var mı? Var var. Discord'a gel.
Spirit'miş yaptık la.
Let's go. Bulduk.
Let's go.
Dur bir dakika kanka. YouTube'un şurada bölümünü keseyim abi. Diğer bölümü hemen atacağım, ayarlayacağım şimdi. Şu konuşma ayarları falan varmış. Onları bir yapalım. Ee, diğer bölümde görüşürüz abi.
Kanka ben, ben buraya bize bir vahiyle bir tane fener ekliyorum.
Bay bay.